Herkese merhaba. Pharsa aldım. Mid'de oynayacağım. Yani Faşa, Pharsa ne derseniz. Veil var karşımda. Şunu da basalım. Basalım derken minyon kaçıracağız. Ama git ya. Yorcan gibi sen beni burada. Bu iki oldu, ben niye olamadım? Kaç kaç kaç. Oo, ölüyordum. Fiskem olmasa ölmüştüm. Ya düşürdü beni, oyundan düşürdü işte. yedi yüz, beş yüz işte. Bekleme süresi ayakkabısı yapacağım. Skill'lerin daha hızlı dönsün diye zarif taş aldım ilkten. Mana ile canı yeniliyor seviye atladıkça, o yüzden. Fiskem yok, dikkatli oynamam lazım. Bu arada direkt şunu önerelim. Üste gidersem keseriz onu. Uçtum oraya. Kestik lan. Gelemez. Vurdum bir kere. Orayı alırlar diye düşünüyorum kuleyi. Ben de şu midi iteyim. dört olamadım. dört olmuş mu? Olmuş. Şuradan hemen dört olmam lazım ama. Her an bir şey gelebilir. Bekleme süresi ayakkabısı da geldi. Ultim de geldi. Saldır oraya. Güzel. Hayabusa'yı geri gittik. Şu kaplumbağayı al artık. Öleceğim burada galiba. Yalnız ben kader saatini büyütmeyeceğim. Yıldırım copuyla başlayacağım. Onu ayarlarken.
Toplan şuraya bak. Adam ikidir mide geliyor. Öleceğim bak. Sıkıştım, ilerleyemiyorum da. Kaldık burada. Yakalayamazsın ki beni. Kaçmam gerekiyordu. Ama Alfa gel artık ya. Kaçmasaydım ben de ölürdüm. Şu aşağıya gitsem mi acaba? Aşağıya uçayım ya. Ya da boş ver. Mid'de minyonlar duruyor. Kule altında durayım. Johnson arabayla geliyordu çünkü. Kaplumbağa çıkacak. Öldüm ya. Allah'ım ya Rabbim bu. Alfa ne yapıyor? Basamadım. Işınlanmam yoktu. Olsaydı şunu da bas. Hayabusa'yı düşürmemiz lazım. Vur oraya vur. Şuna bir yardım et. ikide iki çok iyi. Gel hadi gel gölgene gel. Kestik onu. Çok iyi. Aç hemen kuleyi. Gel bana yardım et. Saldır. Araba geliyor. Geri çekil. Şu yukarı bir gidelim. Saldır.
Lan bana niye asist yazmadı ondan? Midi savunacağım, bekle, tamam bekle. üç iki bir. Oo, oraya almış, ben de şu yukarı gideyim. Ulan nerede bu? Gitmiştir dedim ama gitmemiş ya. Şöyle atlamasın üstüme. Atladı. Beni baitliyor galiba o. Ben hiç şey yapmadan, zorlamadan şöyle mid'e gideyim. Mid'den minyonları ittireyim. Hatta ben şurası. Şuraya hatta direkt ultiyi basayım. Gelemezsin ki. Gelirsin de yani ben giderim. Lan vur vur gel. Lan. sekiz saniye var ultime. Şöyle yanlarında durursam. Nereye attın o ultiyi acaba? Ulan be. Kule altına girsem. Ne yaptım? Boşu boşuna uçtum. Çok gereksiz uçtum ya. sıfır iki dört. Bizim alfa kastı. Uf, keşke uçmasaydım. Yukarı aslında uçabilirim ama yukarı uçarsam mid gider mi diye düşündüm. Gitmez herhalde. Uçmam lazım. Vur ona, devam devam. Kader saati de bitti. Vur ona. Öldü o. Kule gidiyor. Gitti galiba. Kule gitti, o çimende o duruyor. Bir anda kaybolduysa çimendedir. Hemen aşağı gitmiş ya. Şuradan şunu alırım. Oraya yetişirim.
Nasıl bu kadar hızlı kaçabildin ya? Ne çıkmış bu ayakkabı? Bekleme süresi bir şeyler. Şu midi itmem lazım. O Hanabi ay şey Hayabusa beni keser orada. İlerlersem. Şunu direkt şöyle alayım önden. İlerlemesinler çok. Önden dediğim çok ilerlemesinler. Kaç kaç kaç. İkinci item bir tane. Şunu ver. Hatta dur ya. Şey yapacağım bir tane akıllı asa. Orası karışıyor. Orası karıştı. Şöyle vur. Nerede o? Midi mi ilerletiyor? İlerletemez bir yere. Kesecek galiba beni. Kestim onu, ölmedim bile. Çok iyi. Kule hemen vurdu. Allah'ım nerelere bastık. Aşağıda yazıyor okurken. Şu Hayabusa'ya da gidersen. Gölgelerinden birinde. Attı ultiye bak ya. Seri bitirin diyor. Kavga çıktı herhalde aralarında. Toplan Lord'u alalım toplan. on iki, gerçi on iki olmuş. Kaçmam lazım, atlayacak. Hmm, çok iyi. Öldüm sandım. Esmeralda iyi kurtardı. Vurdum arkadan arkadan. Bir tane daha vurdum en son. Benden bu kadar. Ya da gitmeden şurayı ittireyim. Kimse yok. Sakin sakin. Şurayı şöyle ittirirsem her taraftan minyon gelmiş olur. Base atmak istemiyorum ya. Ölmeyin ölmeyin. Lord gider.
Vur vur vur. Bitti. Benden bu kadar. Bu kadar değil ya. Oyna oyna ona. Çok iyi. İyi ki bez atmamışım. Hem Lord'u aldık hem üstüne üç kişiyi düşürdük. Hatta atmayayım. Yenilenme basayım. Biri atlarsa üstüme de korusunlar. Ne yapayım yani. Şu çimende durursam. Bak şimdi ultiyle sokacağım onu. Uf, kaç kaç kaç. Allah, atamadım. Fiske atamadım. Layla'mız nerede? Kaç kaç, geri çekil, geri çekil. Bir tane kar sopası. Şart. Layla. Helal lan, geriden geldim, bitti. G G. Bitmedi mi? Biter bence ya. Hayabusa tutamaz. Bitti. Çok güzel. Çok. Bittik, kazandık. Ya, Pharsa böyleydi. Yani ben Pharsa'yı daha çok böyle kill almaya değil de az önce Lord'da yaptığım gibi o alanı dağıtmaya, alan hasarını daha çok. Hasar değil de alan hasarını kullanıp o toplu fight dağıtmayı daha çok seviyorum. O yüzden bence gayet iyiydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu şeyleri de göstereyim dur. Hasar ne kadar, hasar ne kadar tank. yüzde on dokuz hasar. Uf, Alfa'ya baksana, Alfa taşımış bizi ya. Dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.